Aleyhinde Veli Ağbaba, buyurun efendim. Malatya Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle sözlerime Diyarbakır'da bir basın açıklaması sırasında katledilen Tahir Elçi'yi, Elçi'yi anarak başlamak istiyorum. Aynı yerde bir polis memuru da katledildi. Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, biraz önce Sayın A K P Grup Başkan, Başkan Vekili Sayın Bülent Turan burada bir usul tartışması açılmasının bir zaman kaybı olduğunu söyledi. Sayın Turan'a ve A K P milletvekillerine soruyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun bir ülkede, bir ülkenin önemli bir kentinde bir baro başkanı öldürülüyorsa ve sokak ortasında katlediliyorsa bu önemli bir olaydır. Ve bunu herkesin tartışması lazım. Başta iktidar partisinin tartışması lazım. Konuşması lazım. Bakın değerli arkadaşlar, Sayın Başbakan Van'da seçim propagandasında beyaz toroslardan söz etti. Türkiye beyaz torosların geleceğini söyledi. Bugün beyaz toroslar gelmeye başladı. Bu dönemde yirmi Temmuz'dan başlayarak Suruç katliamından bugünkü duruma baktığımız zaman bir fotoğrafı görmemiz gerekiyor. Ve son iki gün önce yirmi altı Kasım'da tutuklanan hem Can Dündar'ı hem Erdem Gül'ü gördüğümüz zaman bir fotoğraf tamamlanıyor aslında. Hatırlayınız, Türkiye'nin en önemli ilçelerinden biri olan, herkesin gözü önünde olan bir Suruç katliamı yaşandı. Önceden ilan edilmiş, daha önceden bir barış eylemi olarak ilan edilmiş bir kentte otuz üç tane çocuk bir canlı bomba tarafından katledildi. Suruç ki defalarca gitmiş bir milletvekili olarak söylüyorum. Suruç'un o caddesine farklı renkte bir tişörtle giyen bir genç gelse Suruç'ta bunu görmemek mümkün değil. Ama o canlı bomba, daha önce devlet tarafından ismi bilinen canlı bomba Suruç'a gidiyor, bombayı çekiyor, patlatılıyor. Hükümet ne yapıyor değerli arkadaşlar? Hükümet gizlilik kararı veriyor. Suruç'la ilgili bir araştırma yapmıyor. Arkasından burada bir araştırma önergesi verdi C H P grubu. Terör araştırılsın dendi. Hem Suruç'ta katledilen otuz üç genç hem de hunharca, kalleşçe bir evde kafasına silah dayayarak öldürülen iki polis hakkında bir terör komisyonu kurulsun dedik. Ama maalesef hem A K P grubu hem M H P grubu tarafından bu komisyon reddedildi. Genel Başkanımızın talimatıyla bir komisyon kurduk. Biz Adıyaman'a gittik, Suruç'a gittik. Değerli arkadaşlar, orada bir rapor hazırladık ve açıkladık. dokuz Ağustos'ta dedik ki bu cinayetler, Suruç'ta işlenen cinayetler IŞİD'in yetiştirdiği ve A K P'nin görmezden gelerek yetiştirdiği, A K P'nin koruduğu IŞİD katilleri tarafından işlenmiştir dedik.
Ve bunda söyleyeceğim, dokuz Ağustos'ta dedik ki ey hükümet, ey A K P, dokuz Ağustos'ta ilan ettik. yirmi iki tane canlı bomba olabileceğini söyledik. Bunu genel başkanımız sizin genel başkanınıza iletti. O için de ve maalesef tedbir almadınız, ölenleri suçlamaya çalıştınız, ölenleri suçlamaya çalıştınız. Dedik ki eğer Suruç'ta tedbir alınmazsa, eğer sizin besleyip büyüttüğünüz IŞİD'e tedbir almazsanız dedik, başka katliamlar gelir dedik. Elini kolunu sallaya sallaya Ankara katliamı gerçekleşti. Ankara katliamı gerçekleşti. Ankara katliamında canlı bombayı atan Yunus Emre Alagöz C H P'nin raporunda geçen isimdir. Ve bu sizin başbakanınıza teslim edilmiştir. Ve bu kamuoyuyla paylaşılmıştır. Değerli arkadaşlar, üç eyleminde ortak bir yönü var. Hem Suruç'taki eylemin, hem Ankara'daki eylemin, hem de bugün Diyarbakır'daki Tahir Elçi'nin öldürülmesindeki eylemin üç ortak özelliği var. Üçü de Suruç'ta da barış istiyorlar. Ankara'da barış istiyorlar. Bugün de Tahir Elçi barış istiyor. Bunun anlamı arkadaşlar, bunun anlamı şu. Bunun anlamı şu. Nerede bir barış eylemi varsa, nerede bir eylem varsa A K P'nin besleyip büyüttüğü, öfkeli gençler dediği, silah verdiği, MİT tırlarına silah gönderdiği IŞİD katillerinden korkun diyor. IŞİD, bakın Ankara'da bunu haykırıyorum. Ankara'da, Suruç'ta, Suruç'taki akan kanlarda bunda sizin sorumluluğunuz var. Hükümetin sorumluluğu var. Bu kanlarda sizin elinizde kan var değerli arkadaşlar. Gerçeği ifade ediyorum. Bakın değerli arkadaşlar. Suruç'ta bir tek emniyet müdürünü bırakın. Bekçi görevden almadı, bekçi. Ankara katliamında emniyet müdürünü görevden aldınız. Ankara katliamında sizin işlemeleriniz sonucunda statlarda ölen insanlar yuhalatıldı. Statlarda ölen insanlar yuhalatıldı arkadaşlar. Ankara katliamı ile ilgili ne yaptınız? Gizlilik kararı verdiniz. Ankara katliamında Suruç'a, Ankara'ya bomba atanlara bir şey yapabildiniz mi? Bakın Can Dündar'la Erdem Gül tutuklandı. Niye tutuklandı? Can Dündar'la Erdem Gül diyor ki Akif bu MİT tırlarının içerisindeki silahlı, silah, silahlar diyor IŞİD'e gidiyor diyor. Dünya alem biliyor. Bugün bu sıralarda oturan Sayın Bakan ne diyor? Vallahi de billahi de Türkmenlere silah gitmiyor diyor. Ben de buradan söylüyorum. O